Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Block Hunt oynuyoruz. Değil mi Kerem? Ve yanımda Kerem var.
Hı hı.
Neredesin?
Ne biliyorum?
Ha doğru, senin adını değiştirmiştim ben. Um.
Sana bir zıplasana.
Ya. Kerem gel gel, tabelaya bas, tabelaya bas. Kerem tabelaya bas, tabelaya bas, tabelaya bas. Tabelaya bastın mı?
Ortadakini mi?
Bastın mı?
Bastım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar çok değişik yani Block Hunt server'ı. Yani ama güzel yani, en azından işe yarıyor haklı gördüğünüz gibi. Havada falan iki üç kere zıplayabiliyorsunuz. Bu biraz sorun. Ben hemen şurada to toprak aç. Abi adam dibimdeydi, görmedi beni, kör. Abi yine görmedi. Şu ol. Gir şuraya. Gir. Arkadaşlar bu arada diğer server çalışıyor.
Öldüm.
Hatta geçenlerde oynadım.
Ben öldüm.
Tamam. Abi yok, girilmiyor. Kaç ya, kaç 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 kaç. Abi şöyle laglar oluyor. Çok fazla sinir bozuyor. Abi geldi geldi, öldüm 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 öldüm. Hayır ölmeyeceğim, hayır ölmeyeceğim. Abi Allah. Öldüm ya. Abi yok böyle bir şey. Hadi gel bas. Gel.
Bastım.
Biraz be <coughs> Biraz bekleyeceğiz bu arada, arkadan ses geliyorsa arkadaşlar cidden özür dilerim. Ee, maalesef normal dediğimiz yer şu an baskın altında. Sakın öyleme. Beni yoksa sinir edersin valla. Keşke bu yüz oluyorum. Arkadaşlar bu arada bunu tıkalı da bilmiyorum. Bakalım yine bir oho. Bir saniye arkadaşlar, ben şu sorunu e, halledeyim. Tekrardan sizinleyim.
Ne?
Gel bas. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Um, o senin skinin çok güzelmiş. Bayıldım. Neyse. Ee, devam ediyoruz. Hemen sonra düzelttim. Çok da uzun sürmüyor. Bakalım şimdi hangi renk olacağız? Brick oldum. Brick. Yes. Aa, hiç sevmem.
Aa adamım.
Ya sus. Aa, sakın beni vurma. Sakın beni vurma. Don't kill me please. Don't kill me please. Aa, bakın ben de bir kere oraya saklandıydım. Şimdi ben bu adamı kurtaracağım.
Heh, tamam. Ben buraya oturdum abi. Oturdum. Eve gelsene. Eve gel. Eve gelsene. Hayır, o eve değil. Hep bizim başladığımız eve.
Başladığımı söylüyorum.
Evet, ben şu an bir adamın üstüne tünedim. <laughs>
Abi adam buldum.
Öldür öldür. Öldürdü.
Öldürdüm, bir de ben de öldüm.
Gerizekalı. Bir dahaki sefere şey olacağım. Ee, bulucu. Bul artık ona her ne halt deniyorsa. elli üç <coughs> elli üç saniye kalmış.
Ölünce şey bir, bir şey oturmayınca adamlar belli atıyor mu yerimizi?
Ya hayır işte. Allah'ım. Lan hu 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 hu. Bakın ben buraya çıktım çünkü ben bir manyağım. Arkadaşlar tam bloğun oturması için en köşelerde olmanız lazım işte. O biraz sorun oluyor. Mesela ha, böyleyken bu iki bloğun tam köşesindeyken benimki oturuyor işte. Öyle bir sorun oluyor. Bu arada sakın şunlara basmayın. Crafting table ve chestlere basabiliyorsunuz ama sakın şunlara basmayın arkadaşlar. Minecraft duruyor. Minecraft Pocket Edition yanıt vermiyor hatası diyor. Yani öyle bir hata veriyor. Yalnız bakın gördüğünüz gibi ben yerimi bozduğum için öyle finceden şey oldu Allah'ım. Allah'ım zıplama. Eğil, eğileceksiniz öyle gideceksiniz. Yoksa şey oluyor abi. Üç, üçten saklanacağız. Yes yes. Cici cici cici. Selamun aleyküm. Bakın şöyle salak salak skinler yapmayın arkadaşlar. Bu da benim, bu da benden bir tavsiye. Hadi gel bas.
Abi
Hadi bas Kerem. Dört. Şu salak salak skinler yapıyorlar.
bir ben sikinimi yoksa sıkıyorum şu anda.
Ya gördüm gördüm. Sen mi yaptın? Ha?
Evet.
Ya he he ya. Bir yürüsene. Allah neyse. Aa evet Kerem.
Bir yok.
Blok dövücüyüm. Blok dövücüyüz. Ye ye yo. Blok dövücüyüz. Yes. Oh yes. Blok dövücü olacaksınız. Ben blok döverim. Pıtı pıtı pı. Adam olacaksınız. Pıtı pıtı pı. Arkadaşlar. Allahu Ekber. Açlık sorunu var oyunda. Cidden açlık sorunu var.
Öldüm ya.
Size herhangi bir yemek filan feşmekine Inter Milan vermiyor. Cici cici. Abi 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 adam hack hack makro makro hack makro hack makro hack makro yani.
Şimdi hemen şöyle yine bir girelim. Kerem neredesin sen?
Ben şu oradan zıplayayım mı?
Ee, zıpla. Yoksun burada. Sen burada değilsin.
Zıplıyorum.
Burada yoksun. Burada yoksun. Burada görünmüyorsun. Neyse başladı, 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 başladı. Bakayım yine döveceğim. Aa, döveceğiz. Hadi bir bir hadi gel onları dövelim.
Ben ben şu
Bekle, koşamıyorum. Gel şu eve gidelim, oradalar.
ben şu trenli olan yerdeyim.
Orada yok. Şuna bir bakalım.
Ben laylı olan yerdeyim ama.
Şu belki. Raylı olay. Bak Kerem genellikle buralarda oluyorlar.
Ya ben laylı.
Kerem gel birlikte dolaşalım.
Oo, ben laylı olan yerdeyim.
Ya. Videoda yine beni sinir edeceksin. Allah'ım şu adam adam mısın? Yok değil misin? Adam olmak öyle blok olmak. Lan! Ha, tamam. Sorun yok. İyi. Selam gençlik. La. Aa vurdum da neyse. Burada da biri yok. Allah'ım Kerem korkuyorum. Hiç kimse yok. Ana evi bulamadık. Kerem gel bur Kerem kesin buradalar. Gel hele.
Ben sen
Allahu Ekber, biri bana vuruyor. Kerem Allahu Ekber.
ben öldüm.
Abi buldum buldum buldum. <laughs> Abi abi burada iki üç kişi saklanıyorlar. Abi kaç kaç. Ulan sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen tatlı kılıçla bana hava mı atıyorsun? Oğlum öldürdüm cici. Kazandık mı lan? Yok. Hayders kazanmış. Gel Kerem basalım. You can now log out falan filan. Inter Milan diyor da. Yani şu açlık sorunu cidden götürülmesi lazım. Şey çıkıp falan girmen gerekiyor.
Evet. Ben de bir adım bir adım var ya.
Etin mi?
Hı hı.
Ha ha tamam. Oğlum açlık desene ona. Açlık de ona, yoksa ben şey oluyorum. Al ya abi ben yine şeyim. Hadi gel cici yapalım. Cici cici.
O zaman.
Ben artık sizin nerede saklandığınızı biliyorum. O yüzden adam olacaksınız. Abi burada şey var. Tuğla var. Selam Tuğla. Vopan Tuğla style. <laughs> Gel lan buraya. Gelsene evladım. Ulan gel buraya. Koşamıyorum zaten. Çok fazla mail geliyor. Mail şeysi var ya. Ulan sen beni kör mü sanıyorsun? Sen beni kör mü sanıyorsun? Sen beni kör mü sanıyorsun? Ulan bir türlü bulamadım ha. Yemin ederim uyuz oldum.
Gel lan buraya. Ağzının ortasına vurdum mu şimdi? Ya gelsene buraya evladım. Abi makro basıyor şunlar. Makro basıyor bak. Bak burada da adam var. Buralar adam değil mi? Neyse. Bakın. Selamın aleyküm. Bak abi bur bura şey. Benim bildiğim. Aa burada saklanan yok mu la? Normalde herkes buraya gelir. Neyse. Abi.
Ben seni görüyordum. Yüzünü.
Neredeyim lan? Neredesin? Aa tek sen kaldın. Neredesin?
O hiç kimse ben bulamaz ki.
Kerem. Kerem şerefsizlik yapma ve çık.
Adam.
Lan neredesin? Kanka cici yapın ya Kerem.
Ne?
Şerefsizlik yapma. Ya dur sen odunum demiştin değil mi? O bir odun. Tamam mı? O bir odun. Abi. Odun modun da iyi saklanmış. Nerede? Yakınında mıyım ben?
Önünden geçti sana.
Abi niye? Abi yoksun. Kerem sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ulan neredesin? Bak hile yapıp ben senin telefonuna bakmıyorum.
Aha.
Abi yok, yoksun. Bildiğin yoksun. Ya Kerem neredesin?
Ne?
yirmi saniye kaldı. Seni döverim. Seni döverim. Döverim bak. Abi videodan sonra... Aa! Adam öldürmüş.
Benim mi? Kim kimi öldürdü?
Abi Kerem oyundan çıktı. Abi ne olduğunu farkında mısın?
Ne oldu?
Bilmem. Biz kazandık. Neredeydin? Burada mıydın?
Tuğla. Tuğla.
Vay seni yalancı şerefsiz.
<laughs>
Lan kazandık.
Yerde saklanıyordum.
Yeee.
Aa, tuğla tuğla diye tuğla tuğla
Hey sad diyor. Kim üzgün? Niye üzgün? Sadness. Üzgünlük. Yay. Abi bir türlü bitmedi. Abi. Hala benim adam çok aç yalnız. Abi hiç kimse yok ki. Kazanmamı her yere alt üst ettin. Her yere alt üst ettin. Abi yok böyle bir şey. Kim ki? Nerede ki? Nasıl ki? Kimse yok. Abi. Abi ben buna vurabiliyorum. Öldür. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Please. Abi yok, hiç kimse yok ya. Abi Azure Bulut. Abi ben buraya düştüm. Tamam yey, buraya geldim. Bu, bu sağ, sağ işte. Abi yok. Hayır. Abi bu niye böyle oldu ya? Neyse o zaman çıkayım arkadaşlar. Ben birazdan tekrardan sizinleyim. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey değiştirmedim gördüğünüz gibi. Alanım azaldı. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, Hide and Seek'in Hide and Seek'in daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı yorum atabilirsiniz. Ee, bu bölümde bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.